Bu hafta iş yaşamında stres ve stresle baş etme yollarını anlatacağız. Stres bildiğiniz gibi psikolojik bir yapı, örgütsel davranış modellerinde, örgütsel yapı içinde, örgüt içinde stres gerçekten çok önemli bir yer alıyor. Hepimiz bir örgütün içinde, hepimiz bir örgütün içinde yaşam savaşı veriyoruz. Normalde insanlar, herkes bir örgütün içinde yer alıyor. Kimsesi olmayan bile e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı örgütünün içinde yer almaktadır. Dolayısıyla hepimiz bir çevrenin içindeyiz. İş yaşamında da, iş yaşamında ise çok daha farklı bir yapımız var. İş yaşamında e, ömrümüzün e, yirmi dört saatin sekiz saati dile kolay, üçte biri işte geçmek. Üçte biri uykuyla geçmekte. Efendim kalan üçte birinin içinde e, ne yapabilirsek. Onun içinde ulaşımımız var, yemeğimiz var, efendim e, böyle keyif aldığımız zamanlar var gibi bir zaman olarak düşünmek gerekiyor. Bazen iş yaşamı insanımı, insanın e, ciddi anlamda yaşamını etkileyen e, bir olay. Ailesinden daha fazla insanlar iş arkadaşlarıyla ne yapmaktadır? Vakit geçirmektedir. Bu da çok önemli bir iş e, yapısını, e, iş arkadaşlığını, işten kaynaklanan örgütlenmeyi birlikte getirmektedir. Önemli bir kısmımız işte geçmektedir. Dolayısıyla bu e, örgütlerin içinde e, biz e, ne yapabiliriz? E, örgütlerin içinde örgütün kendi içinden olduğu gibi kendimizden de ne yapmaktadır? Çeşitli e, streslerle karşılaşabilmekteyiz. Efendim iş stresinde kaynaklar genellikle bireyin kendisiyle ilgili stres kaynakları olmaktadır. E, bir de genel çevrenin stres kaynakları vardır. İş çevresinin stres kaynakları olarak değerlendirilebilir. Yani kişiler o e, bir kere insan e, şöyle düşünelim. Değerli arkadaşlar, insan tembel bir varlık. Bunu kabul edelim. Hepimiz tembel bir varlığız. Bakın varlığız. Ama bu insanın o tembel varlığının içinde ne olmaktadır? İnsanın bir şekilde çalışma e, yapısını öğrenmesi gerekiyor. Yani çalışmaya mecburuz. Tembel olmamıza karşılık çalışmaya mecburuz. Bu nedenle insanlar o tembellikten kaynaklanan bir yapı ile e, stres oluşturmaktadırlar. Kendileri stres oluşturmaktadırlar.
Bu birincisi. İkincisi, insanlar bir çevrenin içinde yaşıyor. Hepimiz dedik ya bir örgütün içinde yaşıyoruz. O örgütten kaynaklanan bir stres üzerimize biniyor. Efendim çeşitli kurallar, her örgütün, her yapının bir kuralı var. O kurallar bizi ne yapmaktadır? Stres e, oluşturmaktadır. E, bir de e, tabii bir toplum içinde yaşıyoruz. Toplumun da oluşturduğu bir stres meydana getirmektedir. İnsanın kendisinin, iş çevresinin ve toplumun meydana getirdiği stresledir. Streslidir. İnsanın kendisinde e, kaynaklanan stres tarzı, yaşam tarzı e, var. Bir yaşam tarzımız var. Hepimizin bir yaşam tarzı var. Kimisi azdan, kimisi çoktan, kimisi işte farklı e, davranışlardan etkilenmektedir. Efendim orta yaş bunalımı var. Genellikle birçok insanda orta yaş e, bunalımı diye bunalım ortaya çıkıyor. E, insanlar zannediyor ki işte e, çalışıyor çalışıyor. Ya diyor ben niye çalışıyorum? Bunu en güzel e, Orhan Veli Kanık e, şiirlerinde ortaya koymuş. Bir gün Orhan Veli Kanık eski Türk filmlerinde falan görürsünüz böyle e, şeyler, e, kolluklar takarlar, kolalı gömlekler, gömleklerin şeyleri kirlenmesin diye böyle katipler falan. Bir gün e, tabii bir metrelik duvarın arkasında Evkaf'ta çalışırken arşivde çalışıyor. Efendim şöyle dışarıya bir bakıyor. Dışarıda bir ilkbahar günü. Efendim kuşlar çik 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 çik. Ağaçlar çiçek açmış. Ondan sonra çiçekler var. Arılar, böcekler bilmem vızıldıyor. O kendisi oturmuş o karanlık, izbe, e, kocaman duvarın arkasında kolluklarla çalışırken yani düşünebiliyor musunuz? Nasıl bir şey, şöyle pencereden dışarı bir bakıyor. Ondan sonra oturuyor yazıyor. Efendim diyor istifa ediyorum. Hava çok güzel olduğu için istifa ediyorum. İşte diyor beni diyor bu güzel havalar mahvetti diye de şiirini yazıyor. İnsanın kendinden kaynaklanıyor. Yani zaman zaman böyle e, bizim yaşadığımız sıkıntılar orta yaş bunalımı ortaya çıkabiliyor. Efendim aile sorunları e, var. Ailelerimizden, çocuklarımızdan, annemizden, babamızdan, eşimizden, arkadaşımızdan arkadaş, sorunlar çıkıyor. Efendim en önemlisi parasal sorunlar. Maaş yetmiyor, kredi kartı çoğalıyor. Onu istiyor insan yapamıyor, bunu istiyor yapamıyor. Yani bunu alıyoruz ne yapalım?
Değil mi? Efendim, e, biyolojik yapı itibariyle çeşitli hastalıklar, zararlar, iyileşmeyen kronik rahatsızlıklar, bunların hepsi ne yapıyor? Bize stres meydana getiriyor. İşte bakın bunların hepsi kişinin kendinden kaynaklanan stres kaynağı. Tabii yaşlarımız, demografik yapımız, kültürümüz, içinde bulunduğumuz ortam, e, bunların hepsi bizim kendi kendimizden kaynaklanan stres e, yapısı. Efendim iş çevresinden genel streste ise sosyal ve kültürel değişmeler, teknolojik değişmeler. Ya bir şey yapamıyorsunuz. Teknolojiyi çok hakim değiliz. Mesela ben bazen yapamıyorum bir şeyi. E, e, teknolojik yapıyor yapıyor, kaydetmeyi unutuyor gidiyor. Yapıyor yapıyor, elektrik kesiliyor gidiyor. Yapıyor yapıyor bir şey oluyor. Yani bir oluyor, iki oluyor. Bu tabii stres oluşturuyor. Görev yapılan bölgenin e, çevresel ulaşımı. Özellikle İstanbul'da yaşayanlar iki saat, iki saat yolda gidiyor. İki saatte geliş dört saat. Sekiz saat çalışıyor, on iki saat. Bakın yani yaşıyor mu? Düşünüyor. Şöyle bir düşündüğünde ben yaşıyor muyum diyor. Evet, yaşıyor mu? Siz ne dersiniz? Yaşamıyor tabii ki. Onun için ulaşım sorunları, tıkış tıkış gitmeler, gelmeler, hele günümüzde ya sabahleyin yedi çeyrek geçe bizim servisimiz var. yedi çeyrek geçe durakta hazır olmak durumundasınız. Eğer yedi çeyrek geçe servisi yakalayamadınız mı hayır, kampüse ulaşım bir buçuk saat. Yani böyle de bir yapı var. Tabii geç kalıyorsunuz. Ee, amiriniz diyor ki nerede kaldın? Bak saate bak saate. Saat kaç? Neredesin? Bu bir stres kaynağı oluşuyor. Efendim e, politik, siyasi hayat. Haberler açıyorsunuz zaten, bir daral geldi diyorsunuz, değil mi? Sen sensin, ben benim. O sana A diyor, öbürü B diyor. Birisi A diyor, birisi B diyor. Birisi ak diyor, birisi kara diyor. Ya kardeşim bunun dışında yok mu lan memlekette başka olay? O A diyor, o diyor. Ya e, horoz dövüşü gibi birbirine birbiriyle haberler açıyorsunuz. Efendim sosyal medyayı açıyorsunuz. Aha, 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 nefes alamıyorsunuz. Yani e, bunlar bize ne yapıyor? Bir stres oluşturuyor. İşten kaynaklanan ast üst ilişkileri. Ayvah. Patronlar eğer biraz anlayışsızsa size tepenize çöküyor.
Şunu yapacağım, bunu yapacağım, öbürünü yapacağım. Kendi yapamadığını ne yapıyor? Size yüklüyor. Efendim buna diyor ma- manevi yük bindiriyor, buna mobbing diyoruz. Maddi yük bindiriyor, tazminattı bilmem neydi, seni mahkemeye vereceğim diyor. Efendim bunu, bütün bunlar stres oluşturuyor. Ya bunların hepsi bakın yaşamımızı, e, ömrümüzden ömür gidiyor mu? Evet, ömrümüzden ömür gidiyor. Peki biz bunun için mi dünyaya geldik? Değil mi? Orhan Veli'nin dediği gibi. Biz beni diyor bu güzel havalar mahvetti. Dışarıya bakıyorsunuz. O televizyonda filmlere bakıyorsunuz. Allah'ım hepsi. Efendim diyor bizim diyor şirketten geliyor paralar. Nereden geliyor? Şirket ne lan da bu böyle para basan şirket mi var? Yani demek ki var. Evet, senaryolar gereği öyle oluşturulabiliyor. İş stresinin sonucunda. Şimdi bireysel olarak sonuçlar. Efendim bireysel olarak iş stresinin psikolojik, fiziksel ve davranışsal olmak üzere üç farklı boyutta incelenebilir. Yani kişilere etkisini psikolojik, fiziksel ve davranışlar, davranışsal olarak incelemek mümkündür. Mesela e, streslerle bireyin yaşadığı sıkıntılar arasındaki ilişkileri araştırmaya yönelik çeşitli çalışmalar yapılmış. E, bunun sonucunda işte kas gerilimi, sinirsel gerilim e, ortaya çıktığını hem kendisi e, stres belirtisi hem de e, gerginlik nedeniyle meydana gelen diğer tepkilerin başlangıcı olarak e, ortaya çıkmış. Efendim e, neler var bunların içinde? E, bir yığın hastalık, bir yığın rahatsızlık, midem ağrıyor, efendim başım ağrıyor, kolum ağrıyor, işte kalbim ağrıyor diyor, değil mi? Sonuçta mesela psikolojik sonuçlarının en yıkıcısı e, diyor ki tükenmişlik sendromu. Bittim ben diyor. Efendim bunun e, bu tükenmişlik sendromu çok kötü bir şey. Ama böyle bir şey olabiliyor mu? Evet, ağır mobbinglerin sonucunda kişilerde bir tükenmişlik sendromu meydana gelebiliyor. Fiziksel yıpranma, çaresizlik, hayal kırıklığı, ümitsizlik, olumsuzluk, yani aklınıza efendim ayaklarınızın geri geri gitmesi gibi envai tür sıkıntılar meydana gelebiliyor. Bireysel sonuçları bunlar.
Efendim bir de örgütsel sonuçları var. Yani bireyler nihayetinde örgütler oluşturuyor, şirketler oluşturuyor, işte sivil toplum örgütlerini, kooperatifler oluşturuyor. Bunun sonucunda iş performansının ve işin e, kalitesinin düşmesi, iş performansının azalması, çalışanların kendilerini işten geri çekmeye yönelmesi, efendim bana ne diyor ya, ben mi kurtaracağım diyor, batarsa batsın diyor gibi. Efendim e, şirketin e, kazancında, gelirinde, efendim karlılığında azalma, e, kaliteli işçi bulamama, iş kalitesinin düşmesi, e, yaratıcılık ve yeniliklerde değişme, değişememe gibi, e, ast üst ilişkilerinde bozulma e, gibi sonuçları ortaya gelmektedir. Peki stresle başa çıkabilir miyiz? Kesinlikle başa çıkabiliriz. İşte moral toplayabiliriz. İşte sağlığımız, enerjimiz, efendim e, bunun mesela müzik önemli bir faktör. Onun için iş yerlerinde dikkat ederseniz böyle hafif böyle müzik çalar. İnsanları rahatlatmaya yönelik e, müzikler çalar. Yani iş yerinde rock müzik olmaz yani. Rock müzik çalan bir iş yeri bilmiyorum gördünüz mü duydunuz mu ama rock müzik çalınmaz yani iş, iş yerinde. Böyle daha e, insanlara sakinliğe itecek e, nedir? Müzikler e, çalır, çalır, e, çalınır yani. Efendim mesela iş yerlerinde havalandırma e, ortaya çıkar. Mesela güzel bir çiçek vesaire gibi unsurlar tabii insanların moral motivasyonunu yükseltir. Dolayısıyla iş başarısını, iş başarısı da şirketin başarısı da. Yani şirketin başarısının artması durduk yerde bizim şirket karlı olsun, başarısı artsın olmuyor arkadaşlar. Efendim zihinsel teknikler var. İşte zihinsel tekniklerin e, mesela bunun gibi e, neler var mesela zihinsel tekniklerde işte e, e, insanların e, zihin egzersizleri var e, çeşitli şekilde. Mesela davranışsal teknikler var. Davranışların düzeltilmesi var. Efendim gel bir şuradan çay içelim. İşte gel bir şunu yapalım gibi.
E, peki örgütler ne yapar? Örgütler de e, çalışanların stresini azaltması için e, çeşitli tedbirler e, yaparlar. Mesela insanları tatile çıkarırlar, insanlara ödüller verirler. Efendim yılbaşı hediyesi, efendim birer tane kalem, bakın yılbaşı hediyesi olarak verirler. Efendim size bir tane bir şey verelim derler. Efendim yılın insanı, e, ayın insanı gibi e, şeyler yapılır. E, ne derler ona? E, yarışmalar vesaire gibi yapılır. Efendim bu ödül verilir gibi. Bunlar tabii neyini artırıyor? İnsanların e, mutluluğunu artırıyor, moral motivasyonunu artırıyor. İnsanların moral motivasyonu artınca böyle daha böyle smile çalışıyor. Smile çalışınca şirket kazanıyor. Yani bir insan işte mutlu olursa iyi iş, iyi iş yapar. E, iyi iş yapınca da iyi işi kimin faydasına? İyi iş tabii ki kimin faydasına? E, elbette ki şirketin faydasına. Yani çünkü şirketin içinde çalışıyor. Peki şimdi hepimiz e, buradaki arkadaşlarımızın herhalde çalışmayanı yoktur. Herkes bir işte çalışıyor. Şimdi herkes bir işte çalışıyorsa herkesin e, çeşitli şekillerde stres stres var mıdır? Kesinlikle. Peki ne kadar stresli? Hadi test yapalım. Evet, kaleminizi, kağıdınızı alıyorsunuz efendim. Herkes bir kalemini alsın, kağıdını da alsın. Hocam test yapıyoruz.
Tamamdır hocam.
Şimdi arkadaşlar, evet, kalemlerimiz, kağıtlarımız hazır mı?
Hazır hocam.
Efendim,
Hazırdır hocam.
kalemlerimizi aldık, kağıtlarımızı aldık. Benim okuduğum e, sorulara göre kendinize oralara bir not yazıyorsunuz. Evet. Yusuf Bey, sizi bekliyoruz. Efendim, okuduğum cümle her zamansa, bakın okuduğum cümle her zamansa dört yazıyorsunuz. Efendim, okuduğum cümle sık sık oluyorsa üç yazıyorsunuz.
Okuduğum cümle bazense iki yazıyorsunuz. Okuduğum cümle de hiçse bir yazıyorsunuz. Bakın hiçse bir, bazen iki, sık sıksa üç, her zamansa dört yazıyorsunuz. Tamam, hazır mıyız? Efendim, okuyorum şimdi. Evet Yusuf Bey, tamam mı? Hazır mısınız?
Hazırız hocam.
Hocam kağıt bulamadım, hemen onu alıyorum.
Ha, kağıt bulamadınız efendim. E, görüyorsunuz değil mi? Her şey elektronik olunca kağıtları tabii bir kenara atıyorsunuz. Çocukların falan kağıtları yok mu? Defteri falan yok mu ya?
Hocam çocuk yok ki, biz hepsi dışarıda.
Size kağıt göndereyim hemen.
<laughs> Hocam dur, buldum herhalde.
Tamam mı? Evet, peki.
Hemen buldum.
Tamam mı? Tamam mıyız?
Hemen bulduk hocam.
Tamam. Başlıyoruz. Her zamansa dört yazıyorsunuz. Sık sıksa üç, bazense iki, hiçse bir yazıyorsunuz. Evet, başlıyoruz. Birçok farklı işi kısa zamanlı zamana, birçok farklı işi kısa zamana sığdırmaya çalışıyor musunuz? Not yazıyorsunuz. İş aksaklıkları veya gecikme durumunda sabırsızlanıyor musunuz? Eğlenme amaçlı dahi olsa oynadığınız oyunlarda kendinizi hep kazanmak zorunda hissediyor musunuz?
Hocam bir tekrarlar mısınız son cümleyi?
Trafikte kırmızı eğlenme amaçlı bile olsa, hani oyun oynuyorsunuz ya, oyunlarda kazanacağım, mutlaka kazanacağım gibi kendinizi kazanmak zorunda hissediyor musunuz? Trafikte kırmızı ışık yanmak üzereyken arabanızda hemen geçmeye çalışıyor, dıt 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 çekin falan yapıyor musunuz? Yaptığınız bir işte yardıma ihtiyacınız olsa da sormaktan kaçınıyor musunuz? Sürekli olarak başkalarının hayranlığını kazanma veya saygı duyma ihtiyacı hissediyor musunuz? Başkalarının işlerini yapma biçimlerini sıklıkla eleştiriyor musunuz?
Saate bakıyor musunuz? Başarılarınızı ve pozisyonunuzu yükseltme konusunda hırs yapıyor musunuz? Bunu yapacağım. Ben işte şunu yapacağım. Hırs. Zamanın size yetmediği düşüncesine kapılıyor musunuz? Ya yirmi dört saat bana yetmiyor. otuz saat olsa. Bir anda birden çok iş yapma alışkanlığınız var mı? Birini yaparken birini, birini yaparken birini. Sıklıkla gergin veya sinirli hissediyor musunuz kendinizi? Hobilerinize ve kendinize vakit ayırmakta zorlanıyor musunuz? Çabuk konuşma veya sohbetleri hızlandırma eğiliminiz var mı? Koşa koşa mı konuşuyorsunuz? Biraz sakin misiniz? Kendinizi geçinilmesi zor biri olarak kabul ediyor musunuz? Bazen var ya, ben kendimle bile geçinemiyorum. Kendisiyle kavga ediyor. Arkadaş veya akrabalarınız sizinle geçinmenin zor olduğunu söylüyorlar mı? Birden fazla projede yer alma eğiliminiz var mı? Kendinize sıklıkla işinizi bitirme tarihleri koyuyor musunuz? Şu tarihte bitireceğim, şunu yapacağım. Dinlenmeye ayırdığınız veya boş oturduğunuz vakitlerde kendinizi suçlu hissediyor musunuz? Kendinize çok fazla sorumluluk yüklediğiniz oluyor mu? Evet. Her zamansa dört, sık sıksa üç, bazense iki, hiçse bir. Bu anladık. Tek tek yazdınız. Şimdi to- puanlarınızı toplayın bakalım. Efendim, puanlarınızı toplayın. Sonra da toplayabilirsiniz. Eğer toplam puanınız yirmi ile otuz arasındaysa, bakın yirmi ile otuz arasındaysa, abi siz üretken değilsiniz ya. Yani kusura bakmayın ama biraz hayatınızı canlandırmaya ihtiyacınız var. Azıcık ölmüş gibisiniz. Eğer otuzla yani otuzdan fazla elliden azsa, otuzla elli arasındaysa o zaman iyisiniz. otuzla elli arasında. elli ile altmış arasındaysa ya biraz hızlı gidiyorsunuz, yavaşlayın.
Peki altmışın üzerindeyse ne oluyor? Ay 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 ay. Aman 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 aman. Valla kalp krizi geçirebilirsiniz. Yani azıcık frene basın ya. Yani <laughs> yaşamak, yaşamak güzel şey. Değerli arkadaşlar, bakın herkes kendi kendini değerlendirsin. Ben size nedir? Ben size sordum. Kendinizi değerlendirin. Kendinize o sonuçlara göre de stresinizi değerlendiriniz. Efendim, eğer stresliyseniz ne yapmanız lazım? Hemen çok kısa, hemen hapları veriyoruz. Hap. Hap. Efendim yama, ya, yemeğinizi yavaş yiyin ya. Yavaş yavaş. Tane tane. Sabahları kahvaltı yapmadan çıkmayınız. Güzel bir kahvaltı yapınız. Efendim, akşam yemeklerini biraz azaltın. Çok yemek yemeyin. Akşam yemeğinden hemen sonra yatmayın ha. Azıcık üç dört saatlik bir zaman ayırın kendinize. Efendim ya, yatmadan önce bir süt için. Tereyağı, biraz e, tereyağından kaçının gibi sizlere küçük tavsiyelerde bulunuyoruz. Süremiz burada bitiyor değerli arkadaşlar. Kendinize böyle stressiz, stressiz demeyeyim, az stresli, keyifli akşamlar diliyorum.
Çok teşekkürler hocam. İyi akşamlar. Çok sağ olun. Keyifli bir dersti yine.
Teşekkür ederiz hocam.
İyi akşamlar.
Sağ olun.
Teşekkürler hocam.
Tekrar görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
Ee, kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.
Çok te- teşekkür ederiz hocam.
Görüşürüz hocam. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.